Bana bak, bu ev... Bulduk bir ev. Yeri güzel, eşyalı. İstersen bakıverelim. Haber salmıştım arkadaşlara, bulmuşlar.
E, Atina'dan gelince bakarız diyordum ben.
Ama kaçırmayalım şimdi evi. He? Bence bagam. Bir Selim diye arkadaş var, emlakçı. O numaranı vereceğim, arayacak seni.
Emlakçı beni arasın, yeri söylesin. Aslı da sana gelecekmiş, orada buluşuruz. Yani müsaitsen, e, zahmet vermek istemem.
Yok yok. Gelirim ben de.
Haberleşiriz o zaman.
Afiyet olsun. Özür dilemeye mi geldin?
Ben senden ne özür dileyeceğim? Ha sen benden özür dileyeceksen kabul ederim. Çünkü ben kindar bir insan değilim.
Ha ben kindar bir insan oldum şimdi. Ben ne iğrenç bir insanmışım ya. Sen bence bundan sonra yüzüme bakma benim. Ha bu arada şu içeride çalışan arkadaşın var ya, onunla takıl istersen daha mutlu olursun.
Su!
Oğlum neredesin lan? Piştim sabahtan beri fırının başına. Geç şuraya da şu siparişleri götüreceğim hadi.
Keyfimizden sanki değil mi? Otelde bütün işler bana kaldı. Sabahtan beri çamaşır yıkıyorum.
Su ne yapıyor dışarıda, çıktı gelmiyor? Ha? Patates götürecekti müşteriye.
Bilmiyorum birader. Bağırdı, çağırdı, çekti gitti.
Bana bak. Sen ne yaptın oğlum kıza?
Ben sevgilime gayet iyi davranıyorum birader.
Biz kötü mü davranıyoruz yani oğlum demek istiyorsun? Lan sen Aslı'yla konuşmuşsun. Var ağzında bir bakla. Çıkar çıkar söyle ne oldu?
Konuştum. Duyduklarım da hiç hoşuma gitmedi.
Aslı burada değil kardeşim, rahat ol. Onun tarafındaymışsın gibi yapmana gerek yok.
Ne tarafı ya? Ben taraf tutmuyorum. Sen ne diye gidip kız üzüyorsun?
Lan bana bak. Sana burada iki çift laf ederim. Oturduğun yerden kalkamazsın ha.
Aa et, et bakalım neymiş?
Edeyim birader. Sen niye üzüyorsun oğlum benim kardeşime? Ha? Üz diye mi verdik sana? Sabah geldi buraya suratı beş karış.
Beş karışsa senin yumurtlaman yüzünden beş karış.
Aa ne yumurtlamışım lan ben? Oğlum yumurtlamak yumurtlamak nasıl konuşuyorsun sen benimle?
Bilmiyorum birader, bir Ergüven klasiği değil mi yaptığınız?
Lan tırtıl.
Pardon, benim siparişim gelmedi.
Bak lan şu müşteriye patates istediler bak.
Kap ver kap.
Şunları götürüyordum ben. Hadi oğlum.
Neye koyacağım ben?
Bence gayet güzel olmuş. Bak. Nefis bence. Nefis.
Evren ne yapıyorsun?
Yarım saatim var. Tatlım.
Söylemeyecek misin?
Hiç söyleyecek biri gibi duruyor muyum?
Faryalı abimi bekliyorsun.
Yo, Yıldız teyzeye baktım.
Niye?
Öyle. Ateşle kavga ettik bugün. Annemle konuşmuyorsun falan dedi. Konuşmak istedim.
Bence de iyi olur.
Tamam işte konuşacağım.
E ben de onu dedim.
Ne dedim pardon?
Aslı sen biraz gergin misin?
Yo ben gergin değilim de sen mi gerginsin acaba?
Bırak ya. Herkesin aklı çıkıyor sen üzüleceksin diye. Üf, gidiyorum ben.
Git o zaman. Vallahi ne kolaymış. Ben de gideyim istiyorum ama olmuyor.
Oha nereye bağladın?
Nereye?
Atina işine.
Delirdin herhalde Su. Ne alakası var?
E gidiyorum diyorum olmuyor diyorsun.
Ya ben öyle genel dedim.
Ha genel. Aslı biraz samimi olur musun ne derdin varsa?
Buraya gelene kadar azdı da şimdi bir tane daha oldu.
Ben miyim o?
Evet sensin. Tuhaf tuhaf.
Sensin tuhaf ya. Ha yeter artık ben sıkıldım içime atmaktan. Anneme üzülüyorum.
Benimle ne ilgisi var?
Yok mu?
Ağzından çıkanı kulağın duysun Su.
Duyuyor.
Bu daha fena işte.
Aman iyi olsa, aman tatlı olsa. Sıkıldım ben artık rol yapmaktan ya.
Yapma rol falan. Kendin ol biraz. Ne sen ne?
Peki Aslı.
Sana peki Su.
Süper.
Amerika'daki işler peşimizi bırakmamış. Burada da uğraşacaklar bizimle. Ama merak etme. Bu sefer seni yalnız bırakmayacağım.
Yeni telefonu. Yeni at abi. Hazırız.
Buradan ulaşırsın bana, tamam mı?
Tamam. Şişt. Bundan da yırtacağız bak göreceksin.
Biliyorum, biliyorum. Sen buradasın. Anneme dikkat et.
Ben de.
Kendine de.
Eyvallah.
Ah, Aslıcığım.
Merhaba.
Merhaba tatlım. Bak, Perihan'dan ne otlar aldım.
Trabzon'a gidecekti, kızının yanına dönmüş mü?
Dönmüş.
Ben de seni bekliyordum.
Hayırdır?
Bana kızgın mısın?
Neden?
Yani bunca şeye sebep olduğum için.
Bunların hiçbiriyle senin bir ilgin yok be çocuğum. Böyle bir fikre kapılmak da nereden çıktı?
Ama öyle gibi. Yani benden kaynaklı bir sürü şeyden dolayı Faryalı'yla kavga ediyorsunuz.
Sen bu hikayedeki tek masumsun.
Diğerleri değil mi? Suçlu mu onlar?
Yani öyle demek istemedim. Yani lafın gelişi
Yok işte. Yani bence lafın gelişi değil, sen öyle düşünüyorsun. Özür dilerim ama bence bu yüzden...
mutsuzsunuz mu diyecektin?
Evet de hayır da. Anlamaya çalışıyorum.
Neyi?
Onları neden suçladığını. Çok acı çektiler. Çok. Yani suçlu görmüyorum ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.